Herkese merhaba. Bugünkü video konumuz e, yine figür ama bu sefer figürler biraz mini figürler. E, şöyle bir durum var. Normalde ben aslında altı inç üç yetmiş beş figürler haricinde e, ya bu Burger King vesaire gibi olan e, şeyleri de topluyorum güzellerse. Ama asıl benim çocukluktan kalan böyle minik de bir hani sevdam diyebileceğim bir şey, o da Kinder'ler. E, Kinder'lerin de şu an yurt dışında, e, tabii ne yazık ki biz Türkiye'de e, Kinder'in de iyisini, güzelini bulamıyoruz. Yani Maxi'ler bile çok nadir geliyor. Çıkan Disney serileri vesaire onlar da aynı şekilde çok nadir geliyor. Hatta gelmiyor bile. E, ama şu an yurt dışında D C Playmobil ortaklığıyla beraber bir konsept hazırladı ve Kinder'den bu şekilde şu minik arkadaşı gördüğünüz gibi çok tatlı böyle Playmobil'leri içinden çıkıyor Kinder'in ve bunu böyle çok basit bir iki üç parçayı birleştirerek yapıyorsunuz. Ben bunu tabii ki Türkiye'de bulamadım. Ee, internette böyle deli gibi inanın araştırdım. Yani çünkü bazıları bir tane satıyor, iki tane satıyor, üç tane satıyor. İşte set halinde bütün çıkmış olan on altı karakteri bulamadım. Sahibinden de bir satıcı da vardı. Sağ olsun eşim hani artık dedi ki yeter bu kadar çok bakım mı alacağım, sus dedi ve, e, tüm seti aldık. Şöyle söyleyeyim size, ya gerçekten çok tatlı. Yollayan kişi de sağ olsun bütün kağıtlarıyla vesaire yollamış. E, şimdi çok hızlı bir şekilde kısaca hangi karakterler var bu seride? E, tabii siz daha çok tanınmış karakterleri istediğiniz için hani biraz oradan böyle öncelikli gibi gideceğim ya da bir Bat Family olarak falan gösterip şuraya da minik minik dizerim. Girizgah uzun oldu. İsterseniz bu kısmı sarabilirsiniz ama dediğim gibi bunları anlatma sebebim biraz da şu. Biz bu ürünleri alırken belirli başlı zorluklar çekiyoruz, ulaşamıyoruz, gelmiyor. Ülke şartlarında bunlara ulaşmak çok zor. Yani dediğim gibi alt tarafı şu kadarcık bir oyuncak bile kalitelisi yani Türkiye'ye sokulmuyor Kinder olarak. Bizi daha üçüncü, dördüncü sınıf bir ülke olarak görüyorlar ve yollamıyorlar. Yani bunları da söylemek istiyoruz ki en azından bu koleksiyoncular ne çekiyor, nelerle uğraşıyor bilinsin. Şimdi şöyle başlayalım. İlk figürümüz şöyle minik tatlış bir Batman. Böyle pelerini de var. Ee, normal Playmobil'de şu bacaklar böyle tık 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 yukarı doğru oynuyor. Bir tek bunu onu yapamamışlar. Ama bayağı bildiğiniz kolları rahatlıkla oynuyor. Kafası da şöyle oynuyor. Bence gayet başarılı, gayet tatlı, gayet güzel. Batman'i şöyle biraz daha geriye koyalım. Burada gözüküyor mu? Gözükmüyor. Biraz daha geri koyalım.
Batman'i de böyle geriye koyalım. Şöyle bir yapım kağıdı var. Hepsinin yapım kağıdını ekstra göstermem de Batman'le Superman'i gösteririm. Bu da çıkmış olan bütün karakterleri gösteriyor. Burada bir tek şey dikkatimi çekti. Hepsi var. Yani Black Adam'ı bile koymuşlar. Shazam'ı yapmamışlar. Yani o bir değişik geldi bana. Şimdi Batman'den sonra şöyle Superman'imiz var. Yine aynı şekilde pelerinle. Ya bunların detayına girmiyorum. Zaten minik figürler olduğu için videoyu çok uzatmamak adına onu da bunun böyle yanına koyalım. Yine aynı şekilde şöyle bir kağıdı var. Çok tatlışlar bence. Bu ikincimiz olsun. Üçüncüyü ne yapalım? Batman'den gittik ya, Robin yapalım. Şöyle bir klasik Robin'imiz var. Şu şekilde. Bunu Batman'in yanına koyalım. Şöyle. Kağıdını göstermeme gerek yok ama kağıtları burada mevcut. Onları da ayrı saklayacağım. E şimdi Superman'i gösterdik. Superman'in yanına o zaman supergirl gelsin. Ya çok, bence çok tatlılar ya. Bir de bunu set halinde bulmak da hani inanın ya gerçekten çok, yani aradım aradım aradım. En son dedim ya yurt dışındaki bir arkadaşıma söyleyeyim. Yani bunun bir lotunu motunu eBay'den eBay'den ayarlasın getirsin. Ha dedim yani Türkiye'de bu şekilde olmayacak. Ee, yani cidden çok zorlandım ama hallettik bir şekilde. Ne yapalım? O zaman Wonder Woman gelsin. Şöyle. Minik tatlış bir. Onu da bu kızçelerin yanına koyalım. Bunu da hallettik. Şimdi ne yapalım? Yine o zaman Aquaman Mera yapalım. Şöyle bir Aquaman Arthur Curry şöyle koyalım. Çok anlaşamazlarsa da yapacak bir şey yok. Şunu biraz şöyle eğersem, şunu da şöyle zoomlarsam daha net bir görüntü de elde etmiş oluruz. Yanına Mera'yı alalım. Şöyle koyduk. Şu arka taraf. Şimdi Aquaman, Mera, kimi alalım? Ana ekipten gidelim ya. Flash alalım. Sonra zaten kötülerden çok kişi yok ama şöyle bir Flash'ımız. Şu şekilde. Buraya koyalım onu da. Flash'tan sonra kimi alalım? Yine bir Justice League üyesi. Oradan gidelim. Benim favori Justice League üyesi elemanlarımdan biri. Hal Jordan, Green Lantern'ımızı alalım. Hadi bunu buraya koyacağım. Buraya koyalım. Ardından kimi alalım? Bu da benim en sevmediğim Lantern, Lantern diyorum. En sevmediğim Justice League üyelerinden bir tanesi Cyborg. Şöyle Cyborg'umuzu da buraya koyalım. O da buraya gitsin.
Bunun kolunu da <laughs> bu arada cyborg olduğu için kolunu da yapmışlar. Bu güzel bir detay. Bunu da buraya koyalım. Şimdi kimden gidelim, kimden gidelim? Başka iyi karakter var. Batgirl var. Aslında bunu keşke Batman'lerle biraz böyle yan yana koysaydık ama şöyle Batgirl'ümüz var. Öne doğru şöyle araya koyalım. Şunların arasında güzel durur. Evet. Batgirl de tamam. Batgirl'den sonra ne yapalım? Bir girl daha gelsin. Kedi kadınımız. Gözlere bak. Çok tatlılar. Bunu da, hadi bunu da buraya koyayım. Şu ikisinin arasında dursun. Şimdi, şimdi, şimdi. Tabii daha çok yani karakterler o zaman şöyle yapalım. Black Adam gelsin. Ama Shazam yapmamışlar. Bu biraz üzdü. Şöyle pelerinli. Bunu buraya koyalım. Ardından o zaman şeyleri sona saklayacağım. Bir Riddler'ımız var. Mükemmel olmuş ya. Şöyle. Kafasında soru işareti falan var. Harika. Bunu da buraya koyalım. Bu da buraya gitti. Ardından da manyak ikilimize geçelim. Sona sakladım onu. Kesin tahmin ediyorsunuz. HarleyQuinn geldiğine göre yanına da kim gelecek? Tabii ki Joker. Ya mükemmel yani. Şu Kinder, yani şunlar Türkiye'ye gelse ne olurdu? İnanın bütün koleksiyoncular, yani çok ciddiyim. Bunların hepsini alır, takas eder vesaire. Yani bulamıyorum. Mükemmel bir seri olmuş. Yani alana kadar böyle biraz canım çıktı ama gerçekten değdiğine inanıyorum. Setin tamamı burada. Yapım kağıtları da tekrar en başta göstermiştim size zaten. Şu şekilde hepsi şöyle. Onlar da burada duruyor. Umarım siz de eğer seviyorsanız bu seriyi edinebilirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Yani burada figürlerle ilgili anlatacağım çok fazla bir şey yok. Dediğim gibi sadece ne olduklarını, nereden geldiklerini, hangi marka model olduklarını bahsettim. Kinder'den çıktığını söyledim. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Elimden geldiğince Türkiye'de özellikle bulamayacağınız olmayan şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Biraz daha sizden de ben çabalıyorum. Sizden de bu çabanın karşılığını görmek istiyorum. İyi seyirler diyorum. Görüşmek üzere.